Hafıza kaybım, Alzheimer olacağım en
Rockçılar, evet.
Rockçılar
sonunda.
Evet.
oldu.
Kimler?
Tamam. Birazdan
Düzenlemeleri falan yaptı. Bütün bu Kenan Doğulu'nun şarkılarını falan okudu ya Müslüm Gürses.
Evet işte.
Yani evet öyle yapmaları lazım.
öyle güncellemeleri lazım diyorsun. Peki.
Yoksa değişik olması lazım.
Ve değişik lezzet olması lazım. Çünkü zaten orijinali var.
Ay evet.
Zaten orijinalini yıllardır kulağında.
Şimdi Ajda Pekkan okumuş yani. Ajda Pekkan okumuş, bunun artık şeyini okumuş kadın. Şimdi sen onu öyle bir şey yapman lazım ki ya çarpman lazım yani.
Çarpman lazım. Evet.
İşte çarpamıyorsun.
Çocuklar bu arada bir bilgi daha geldi bana. İmanla ilgili Casablanca.
Evet.
Serkan Kodaloğlu'nun şarkıcıymış. Şarkı da söylüyormuş.
Sanatçı yazıyor sayfasında.
Evet.
İlginç. Peki.
Ne o?
Şimdi hızlıca geçmemiz gereken bir konu varmış.
Şarkıcıymış da. <laughs> Tabii.
Petek Dinçöz'ü geçtik. <laughs> Hadise.
Ha. <laughs>
Hadise ile sevgilisini biliyorsunuz biz görüntüledik ama orada bizim gözümüzden bir şeylerin kaçtığı söyleniyor. Acaba Hadise hamile mi? Bir de Mehmet'in bir hareketi çok konuşuldu.
Bir de niye bu kadar alınmış?
Buyurun.
Hadi bakalım.
Daha evlenmediler ama 40 yıllık evli gibiler.
Hadise Hanım merhabalar, nasılsınız?
Hadise Hanım, Mehmet Bey iyi akşamlar, nasılsınız?
Hadise ve Mehmet Dinçerler aralarındaki duvarları yıkmış, doğallık had safhada.
Maldivleri mi tercih edeceksiniz?
Birbirlerinin yanında o kadar rahatlar ki Dinçerler bir eliyle Hadise'nin elini tutuyor, boşta kalan diğer eliyle kulağını karıştırıyor. Yetmiyor, parmağında bir kalıntı kaldı mı diye kontrol ediyor.
Maldivleri mi tercih edeceksiniz? Maldivleri mi tercih edeceksiniz?
Evet, iddia ediyoruz. Onlar magazin dünyasının en rahat çifti. Peki Mehmet Dinçerler o eliyle Hadiseye dokundu mu? Hadise ve Mehmet Dinçerler geçtiğimiz günlerde verdikleri röportajda, daha doğrusu sadece Hadise'nin verdiği röportajda gündem olmuşlardı.
Hadise Hanım merhabalar, nasılsınız?
Hadise Hanım, Mehmet Bey iyi akşamlar, nasılsınız?
Efendim güzel bir yemekti. Siz neler söyleyeceksiniz?
Dostlarla birlikte galiba bir iş toplantısı mı oldu?
Yok, hayır.
Hadise ünlüler camiasına soktu, yurt dışındaki işlerinde yardım etti, borçlarına destek çıktığı sevgilisi Mehmet Dinçerler'in elini hiç bırakmıyor, bir yandan da gelen soruları cevaplıyordu.
Hadise Hanım, Mehmet Bey'i desteklemek için bir fotoğraf paylaştınız.
Röportaj gayet güzel ilerlerken, aa o da ne? Mehmet Bey kolay gelsin, yolculuk nereye? Bir kazı çalışması başlattınız galiba.
Düğün yerleri konuşuluyor bir yandan da. Maldivleri mi tercih edeceksiniz?
Yani Allah'ım ya, dikkat dikkat.
Dinçerler kulağını karıştırdıktan sonra bir de kontrol ediyor bir şey kalmış mı diye. Aslında buna iyi bir şey diyebiliriz. Sonuçta evlilik yolundalar. Dinçerler sevgilisinin yanında o kadar rahat ki bir eliyle Hadise'nin elini tutuyor, bir diğer eliyle kulağını karıştırıyor. Allah mutlu mesut etsin.
Düğün yerleri konuşuluyor bir yandan da. Maldivleri mi tercih edeceksiniz?
Ay.
Direkt topu Seren'e veriyoruz ve midemiz kusuyoruz artık. Buyurun.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bak bizim bir tane neyse yani şimdi kulağını karıştırdı, kaşınmış olabilir.
Ha. <laughs>
Ama bu kulağında kaşıdı ve içerideki bir şeyleri alıp sonra parmağınla top yaptı, yuvarladı.
Kaçırmış orada. <laughs>
Kulaktan bir şey çıkmaz ki top yapıp.
<laughs> Ay nasıl çıkmaz? Bayağı bir kir çıktı işte.
Gerçekten mi? Ya hayır be, çıkmaz, sıvı ya orası.
Bak adam peki. Bir dakika hayatım ben.
Sıvı sıvı, burun mu bu top?
Senin kulağından demek ki sıvı çıkıyor.
Ya tamam,
Hayatım gel bakalım, nerede kulak çöpü?
<laughs>
Seren'inkinden tam top çıkıyor demek ki.
Yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak verin.
Senden yuvarlak verin, yuvarlak verin.
Ya bence yara var. Yuvarlak verin.
Bizim bir tane ilkokul etüt hocamız vardı. Sibel'le ikimiz. Adam gelip burnunu karıştırırdı. Sonra masada böyle yuvarlak yapıp.
Ay neymiş ya, ne oluyor be Ramazan be.
Midem bulanıyor.
Ne dedi?
Ya bu yanık çorap mevzusuna benzedi.
Olur be. Ay ay rahmetli oğlum acaba. Neyse uzun ne bu. Adam burnunu karıştırırdı. Sonra top yapardı, fırlatır.
Bence kaşınıyor orada burnu. Ay burnu diyorum, <laughs> kulağı.
Peki
Ben onun siyah noktalarına laf söyledim diye bana neler söylediler.
Bilal Bey lütfen yakın slow motion verir misiniz? Kulaktan bir şey aldıktan
Bak.
Verebiliyor muyuz yavaşlatıp lütfen?
sonra baş parmak ve işaret parmağınla ne yapıyor?
Ay benim de burnum kaşınıyor bak.
Parmak.
Veriyoruz Seren Hanım, sizi mi kıracağız?
Evet.
Aldık, işaret parmağıyla kazı çalışması başlıyor.
İşaret bak hayır sonra ha bak eline gelin,
Şimdi cetveli alayım gideyim mi?
Böyle.
eline gelin. Bak böyle bir şey aldı ve yuvarlıyor.
Ama bak bir şey söyleyeceğim.
Aa, ne yuvar?
Bir şey olmasa da o şeydir.
Nasıldı?
Nerede?
Muhtemelen hani ritüeldir yani bence, alışkanlık.
Ritüel midir? <laughs> Ay Arto yap bakayım. Yap hani şöyle yaptıktan tamam kulağını kaşıdın veya tamam şöyle kulağını kaşıdın.
Öyle yaparsın yani bir şey var mı diye. Öyle yapmıyor. Sen abartıyorsun şu anda.
Sonra kaşırsın geçer. Şunu yapar mısın kulaktan sonra alırsın. Şöyle şöyle yapar mısın?
Ya bir şey var mı acaba diye hani kameralar çekiyor ya.
Yuvarlarsa çıkıyor mu, yuvarlarsa çıkıyor.
Hayır, bir şey var mı?
<laughs>
Ay.
Aa evet ama bir şey söyleyeceğim. Bak ne yazmışlar?
Ay şimdi.
Kulağını temizledi, analiz etti. Sonuç temiz. Mehmet Bey ne
<laughs>
Sıcak.
yapıyorsunuz? Ya o kulağını mı karıştırdı ve baktı mı sonra? Adam kulağını kaşırken ne buldu merak ettim.
Bakmadı ya, yuvarlıyor evde. Şimdi yuvarlanacak bir şey vardı orada.
Hadiseden çok... Aa herkes yazmış Seren. Hadiseden çok Mehmet'e takıldım. Adam kamera karşısında resmen kulağını karıştırıp bir de parmağıyla bakıyor. İğrenç!
Parmağınla bakmıyor çocuklar. Yanlış görüyorsunuz. Yuvarlıyor diyorum size. Gerçekten yuvarladı.
Seren bu işleri çok yaptığı için
<laughs> Bu.
Yuvarladı.
biliyor.
Gerçekten ilkokul hocamız
<laughs>
Seren bir deneyin diyor, çıkıyor mu?
yuvarlıyor.
Seren,
Bak böyle
Arto dene diyor.
hayır.
böyle.
Benden bir şey çıkmaz.
Erkeklerden çıkıyor hayatım. Bu kadınlardan çıkmaz öyle bir şey. Erkeklerden böyle kirler çıkıyor.
Sen nereden biliyorsun? Daha önceki erkek arkadaşlarından herhalde tık tık.
Yani şahit olmuşumdur. Şahit olmuşum.
Ay aman be, tık diyor.
Erkekler bir saatten sonra gazla çıkarıyorlar. Onu da yapıyorlar. Kulakta karışıyor, burunda karışıyor. Hepsini yapıyorlar. O yüzden de görüyorsunuz yani.
Bu iç açıcı konuyla reklama gidiyoruz.
Peki bu hadisenin dediğine ne diyorsun?
Reklam arası ben onun kulağını deşeceğim, bakalım çıkacak mı?
Aa, o reklamlardan sonra
Onu
Sonra
konuşulmaya layık.
reklamlardan sonra.
konuşacağız değil mi?
<laughs>
O bence.
<laughs> Şimdi biz bakamadık kulağına, top yapamadık.
Kulak burun boğazcıya gitsin o. Orada aletler var ışıklı. Şeyde de ekranda da görüyorlar içeride neler var diye.
<laughs> Bak.
Ah! Pis. Yani sonuç olarak erkekler bunu yapıyorlar arkadaşlar.
Attı gerçekten.
Bu topları yapıyorlar. Kulaktan da burundan da aldıkları sümükleri ve kirleri alıyorlar.
Ya hadiseye gelir mi? Ya hadise hamile değilmiş. Çünkü ritüeline uygun değilmiş.
Neymiş söyle.
Örf ve adetlerine.
Biz örf adetlerimize uygun davranıyoruz.
Örf ve adetlerine uygun değilmiş. Ama yakın arkadaşının erkek arkadaşıyla flört etmek adetlerine uygun.
Ama şimdi bunu o zaman burada cevap hakkı doğdu Ebru Gündeş'e.
Yani bayılıyorum. <laughs> Bayılıyorum.
Bu şeyden sonra, ritüelden sonra Ebru Gündeş'e.
Örf adette hadise gibi olun.
Evet.
Tabii evet. Yani
Ben öyle olmak istiyorum artık. Örf ve adetleri.
karnını kapatmış da çantayla millet hamile zannetmiş.
Şimdi ben...
Halbuki karnı onun yağlı ya. Oradan o karnı gözükmesin diye orada kapatıyor. Ya hepimiz
Çocuk doğal bir çocuk ama bak. Mesela bu hareketten sonra da çocuğun... Ya mesela siyah noktasını çözdük. Gitti temizleme, burnu tamam parlıyor. Ama şimdi bu kulak işi, bu alışkanlık bunu... Eline de...
kulağı kaşı. Ay, ay bak ben size söylüyorum ya.
Ay.
Yani ben size yuvarladığını gösteriyorum size. Neyse önemli değil. Onlar adetlere falan çok bağlılar. <laughs>
<laughs> Ben bayılıyorum.
Ay çok da. Ya tabii. Ya bunlara hiç takılmayın.
Mesela hadise, bütün genç kızlar hadiseyi takip etmeli o yüzden. Çünkü bütün şeylere neydi? Örf ve adetlerine bağlı.
Örf ve adetlere çok bağlı kız Allah için. Siz de bu şekilde örnek alın.
Aynen, kesinlikle bütün yakın arkadaşlarınızın <laughs>
Kendisine gelince kendisiyle ilgili bütün örf ve adetlere uyarlı ve uygun <laughs> şekilde hareket ediyor. Ama bir başkalarının örf ve adetlerine ne kadar uygun bir şekilde hareket ediyor. Onu da Ebru Gündeş'te Reza'da tabii cevap hakkı doğdu onlara. Onlara sormak lazım. İnsan böyle bazen yaptıklarını unutup da böyle büyük laflar edince de insanlar da tabii bu soruları soruyor.
yani hakikaten zorla bize gol attırıyorsun yani.
Bunu
Yani hani
Bu kadar güzel konuşur.
istedin.
Bunu istiyorsun yani.
Hadi kapatalım be.
Hadi kapatalım. Peki Murda ve Murda mıydı?
kapatalım, midem bulandı.
Neydi? Murda ve
Yani
Murda.
Aleyna'yı niye koyduk yanlarına?
hayır ya, bu kirlerden, kulak
Onlar eski röportaj.
<laughs>
kirleri falan çok kötü bir pis bir konuşmaydı yani.